Dolayı bugün 9 yıl hapis cezası alması, bu konuya nasıl bakıyorsunuz, nasıl değerlendiriyorsunuz İYİ Parti olarak?
Evet, yani ben sadece şunu söyleyebilirim. Tabii bu Canan Hanım veyahut da başkası için de olabilir ama 8 yıl önce atılmış olan bir tweetin bu seçim öncesi aslında gündeme getirilip yerel mahkemede hapis cezası verilmesi, akabinde istinafta bu cezanın onanması ve onanma tarihinin de manidar olması 23 Haziran'da, yani İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin birinci yıl dönümüne denk getirilmesi gerçekten aklımıza çok çeşitli şüpheler getiriyor. Şimdi 8 yıl önce atılmış olan bir tweet'e bakılırsa 15 Temmuz tarihinden de çok çok önce 17-25 Aralık tarihini bir milat olarak kabul edenlerin bu tarihten öncekinden de o zaman sorumlu olacağı anlamına gelir ki hukuk herkes için eşit olarak uygulanmalı. Şimdi kuvvetler ayrılığı ilkesi ülkemizde maalesef kuvvetler birliğine döndü. Ülkede kimin hapse gireceğine bir kişi karar vermemeli. Ülkenin hukukunun bağımsız ve herkese eşit olması gerektiği kanaatindeyim. Umarım istinafın vermiş olduğu bu karar Yargıtay'dan döner de vicdanlar rahatlar. Yoksa hukuk er veya geç herkese lazım olacak. Bir gün ayarıyla oynanan kantar herkesi tartar. Adalet herkese lazım ve herkese eşit uygulanması gerektiği kanaatindeyim.
Bir de İbrahim Bey, malumunuz bugün sabah 5.5 şiddetinde Manisa'da bir deprem meydana geldi. Çevre illerden de şiddetli bir şekilde hissedildi. Yine bilginiz dahilindedir. İstanbul 1. derece deprem kuşağı bölgesinde İstanbul'da Allah korusun bugün bir deprem olması durumunda özellikle beklenen 7 ve üzeri şiddetinde bir deprem. Böyle bir deprem olması durumunda Büyükşehir Belediyesi olarak depreme hazırlıklı mıyız? Deprem anında hareket kabiliyetimiz, hazırlıklarımız ne durumda?
Tabii bu deprem İstanbul'un bir gerçeği. Aslında ülkemizin bir gerçeği. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın İmamoğlu göreve geldikten sonra çok hızlı bir şekilde çalıştaylar yapıldı. Bunlardan bir tanesi de deprem çalıştayıydı. Büyükşehir Belediyesi bünyesinde depremle ilgili bir daire başkanlığı ve müdürlükler var. Ciddi anlamda çalışmalar var ama tek başına Büyükşehir Belediyesi'nin yapacağı işler değil bunlar. Bu devletin bütün birimleriyle koordineli olarak yapılması gereken bir durum. Dolayısıyla İstanbul'da çok kötü inşaatlar ve binalar var. Bu binaların yenilenmesi lazım. Sadece İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin yapacağı imar uygulamalarıyla, kentsel dönüşümle olacak bir konu değil. Çevre Bakanlığı'yla beraber ortaklaşa yapılması gereken durumlar. İstanbul depreme sadece afet yönetimiyle belki hazır gibi gözükse de ortada bir çürük binalar gerçeği var. Maalesef İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde meclis çoğunluğu Cumhur İttifakı'ndan yana, Millet İttifakı sayısal olarak azınlıkta. Dolayısıyla ilçe belediyelerinin yapmaya çalıştıkları kentsel dönüşüm, imar planı uygulamaları çok zor geçiyor ve komisyonlarda bekliyor. İstanbul bir deprem kuşağında ve büyük bir deprem bekleniyor. Bunu yer bilimciler, hocalar sürekli söylüyorlar ve bu gerçeği de Sayın İmamoğlu sürekli haykırıyor. Bugünden tezi yok. Bugün Manisa'da, Akhisar'da 5,5 şiddetinde bir deprem oldu. Daha yeni Elazığ depremi oldu, Malatya depremi oldu. Sürekli ülkemiz sallanıyor ve deprem kuşağında yapılması gerekenler İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni bu ülkenin haricinde bir yer gibi görmeden merkezi hükümetin İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni de bu durumların içerisine katarak ortak çözüm bulmaları gerekiyor. Şimdi depremle ilgili toplantılar, koordinasyonlar yapılıyor. Maalesef İstanbul Büyükşehir Belediyesi bunlara dahil edilmiyor. Bu rövanşist duygularla ülke yönetimi olmaz. Kamu yönetiminde süreklilik esastır. Dolayısıyla Büyükşehir Belediyesi bu konuda çok ciddi çalışmalar yapıyor ama merkez hükümetin desteği olmadan, Çevre Bakanlığı'ndan bu plan değişikliklerini yapmadan bu binaların dönüşümü maalesef mümkün gözükmemektedir. Tabii bu isyan, haykırış umarım bir an önce daha önlere alınarak kısa sürede çözüm alınabilir.
Evet. Şimdi bir başka mesele Haliç'te meydana gelen son günlerde meydana gelen kirlilik hem medyada geniş yer buldu hem de vatandaş arasında tekrar eski Haliç'e geri mi dönülüyor, tekrar aynı kokuları, aynı kirliliği, aynı pisliği çekmek zorunda mı kalacağız diye bir endişe sebebi oldu. Bu konuda meclis üyesi olarak İstanbul Büyükşehir Belediyesi İYİ Parti Meclis Üyesi, aynı zamanda başkan vekili olarak neler söylemek istersiniz?
Şimdi tabii bu bilimsel bir mesele. Şimdi Haliç içerisinde bulunan mikroorganizmaların fitoplankton patlaması diye tanımlanıyor. Bu konuyla ilgili Çevre Daire Başkanımız Ayşen Hanım çok güzel açıklamalar yaptı ve biz 3 gün sonra, 3-5 gün sonra düzeleceği söylendi ve bugün Haliç'te herhangi bir problem yok. Fitoplankton patlaması dediğimiz, yani Haliç'te yaşayan mikroorganizmaların yüzeye çıkmasıyla alakalı bir konu.
5 gün sürmeden tamamen temizlendi. Haliç'te herhangi bir problem yok. Sürekli deşarj yapılıyor. Çalışmalar devam ediyor. Ama o kırmızı yüzeydeki tamamen fitoplankton patlaması. Çevre bilimciler bu konuyu böyle izah ettiler. Tabii siyasette algıyı yönetmek durumu var. Bakın Haliç bu hale geldi. Bu doğru bir söylem değil. Oradaki mikroorganizmaların yüzeye çıkmasıyla alakalı artık onlar da tamamen bitti. 3-4 gün sürdü. Fazla da uzun sürmedi. Her sene olabilirmiş bu durum.
Bir de bu Sancaktepe Yeni Doğan metro hattından soracak olursak gelinen son durum nedir? Ne zaman tamamlanması ve bitmesi planlanıyor? Bu konuyla ilgili düşünceniz nedir?
Evet, İstanbul'daki metro hatlarının hepsi durmuştu inşaat faaliyetleri. Duran bu inşai faaliyetlerin birçoğu başladı. Yurt dışı krediler bulundu. En son Çekmeköy, Sancaktepe ve Sultanbeyli hattının durmuş olan metrosu yaklaşık 7-8 ay önce Sayın İmamoğlu Sancaktepe Abdurrahman Gazi Meydan bölgesindeki şaft girişinde bir tören düzenlendi. Orada da Sayın Başkan'a da çok ricacı olduk. Bu bölge bizim için çok önemli. Ulaşımımız gerçekten problemli. Yaklaşık 118 milyon euroluk bir yatırım o. 2022 Eylül ayında inşallah oradan metroya binerek İstanbul'da istediğimiz noktalara ulaşacağız. Onun haricinde Yeni Doğan hastane arasında olan bir metro hattı var. Burası için yapılan müracaat maalesef Hazine Bakanlığı tarafından onaylanmadı. Onaylanmadığı için tabii kredisi oluşturulamadı. Fakat bu konuyla ilgili Sayın Başkan'la ben görüştüm. Buranın durumu ne olacak ve kendisi bir hafta sonu özellikle Yeni Doğan bölgesine gelerek siyaseten bir avantaj sağlamak için açılmış olan o gereksiz çukurları yerinde gördü. Bugün bizim elimizdeki Raylı Sistemler Daire Başkanlığı'nın verileri şunu gösteriyor. O hat bitse dahi 2043 yılında 6000 kişi taşıyabilecek bir hat. O hat rantabl bir hat değil. Yani o hattın şu an yapılmasının elzem bir durumu yok ama yapmak için gayret gösterildi, sadece kredisi çıkmadı. Basında da çıktı bu Yeni Doğan Hastane hattı ile ilgili. Orasının öyle bir durumu var. Bu konuyla alakalı hem AK Parti hem Cumhuriyet Halk Partisi hem de İyi Partili meclis üyelerine Raylı Sistemler Daire Başkanımız Pelin Hanım izahat yapacak, konuyu anlatacak, bir sunum yapılacak. Biz de halka bu konuyu anlatacağız. Gerçekten 6000 kişiyi taşıyacak olan bir Raylı sistem şu an çok avantajlı gözükmemektedir. Gönül isterdi ki yapılabilsin ama bir de kredisi de çıkmadı oranın. Fakat Çekmeköy, Sancaktepe ve Sultanbeyli hattı yürüyecek. Şimdi o hatta bir durak Sarıgazi Meydan'da, bir durak yeni yapılan Pandemi Hastanesi'nin orada, oradan çapraz bir şekilde Sancaktepe Abdurrahman Gazi dairesel alanın olduğu bölgede duracak ve ondan sonra Sultanbeyli'ye doğru devam edecek. Umarız ki ileriki dönemde de o hat Sabiha Gökçen Havalimanı'na da birleştirilebilsin. Bugün dahi Dudullu Bostancı hattındaki durmuş olan metro hattının kredisini yurt dışından bulundu ve o hatta da start verildi. Bütün İstanbul'daki durmuş olan metro hatlarının hepsinde şu an çalışma var.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Ben çok teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık.